Sabah olduğunda Zeynep, göz kapaklarının şiştiğini hissetti. Neredeyse hiç uyuyamamıştı. Kapı kolunun kendi kendine dönmeye başlaması ile geçen gece dehşete kapılmış. Korkudan yatağın içinde battaniyeyi başına çekip sabaha kadar öyle kalmıştı. Gün ışığı o karanlığı biraz olsun dağıtmıştı ama evin içindeki soğuk hava gece yaşananları unutturmuyordu. Salonun ortasına çıktığında dikkatini bir şey çekti. Sobanın yanına bırakılmış eski bir oyuncak bebek vardı. Bebeğin yüzü çatlamış, bir gözü çıkmıştı. Ama Zeynep'in kalbini sıkıştıran şey, o bebeği çok iyi tanıyor olmasıydı. Çocukken en sevdiği bebekti bu. Aylar, annesi öldüğünde o bebek de kaybolmuştu. Şimdi ise yıllar sonra, sanki biri özellikle bırakmış gibi sobanın hemen yanında duruyordu. Zeynep ürperdi ama kendi kendine mantıklı bir açıklama bulmaya çalıştı. Belki yıllar önce buradaydı, gözümden kaçtı. Belki amca bulup koydu. Ama içten içe böyle olmadığını biliyordu. Köy meydanına gitmek için dışarı çıktı. Hava hala pusluydu. Kar yağışı durmuştu ama ağaçların dallarında kar ağırlıktan eğilmişti. Köylüler onu görünce biraz tedirgin, biraz da meraklı bakışlarla süzdüler. Kimse doğrudan yanına gelmedi, sadece uzaktan fısıldaşmalar oldu. Sonunda yine amca yaklaştı. Elinde bastonu vardı, yüzü dün geceden bile daha solgundu. "Kızım, iyi misin? Gece bir şey duydun mu?" "Uyuyamadım, evde bazı garip vardı. Ama yorgunluktandır, abartıyor da olabilirim." Amca başını salladı. Sonra sesi alçaldı. "O evin arkasındaki odaya dikkat et. Sakın içeri girme. O kapı kilitli kalsın." Zeynep irkildi. O odadan yıllardır haberdardı. Annesinin öldüğü gece oradan garip geldiği söylenmişti. Ama kimse orayı açmamış, yıllar boyunca kilit öyle kalmıştı. İçinde ne olduğunu kimse bilmiyordu. Döndüğünde gözleri o kapıya takıldı. Koridorun sonunda, karanlık bir köşede eski ahşap kapı. Üzerinde paslı bir kilit vardı. Çocukken bu kapıyı defalarca zorlamış ama açamamıştı. Şimdi ise önünde dururken sanki içeriden bir şey ona fısıldıyordu. Çok hafif, boğuk bir mırıltı. Sanki biri dua okuyordu. Ama kelimeler net değildi, karışık ve anlaşılmazdı. Zeynep geri çekildi. İçinde tuhaf bir merakla korkunun savaştığını hissetti. Sonra mutfağa girdi. Çekmeceleri karıştırırken en dipte eski, paslanmış bir anahtar buldu. Eline alınca kalbi hızla çarpmaya başladı. Anahtarın şekli kapının kilidine uyuyor gibiydi. Elinde anahtarla koridora döndüğünde mırıltılar birden kesildi. Ev sessizliğe gömüldü. Sadece kendi nefesini duyuyordu. Yavaşça kilide doğru yaklaştı. Anahtarı çevirmeye hazırlanıyordu ki birden dışarıdan şiddetli bir kapı vurma sesi geldi. Kapıya koştu, açtı. Karşısında nefes nefese kalmış amca vardı. "Zeynep," diye bağırdı. "O kapıyı sakın açma, sakın." Zeynep neye uğradığını şaşırdı. Amca titreyen elleriyle kapıyı kapatıp arkasına yaslandı. Gözleri odanın kapısına çevrildi ve tam o anda kapının arkasından bir şey oldu. Tırmalama sesleri yükseldi. Tahta kapı Sanki içeriden uzun tırnaklarla kazınıyordu. Ses giderek hızlandı, daha öfkeli ve daha vahşi bir hal aldı. Zeynep ve amca korkuyla donakaldılar. Amca fısıldadı. Başlıyor. Bölüm, kapının arkasından bir anda gelen, boğuk ama insan sesiyle karışık ürkütücü bir çığlıkla sona erdi.